Evet arkadaşlar, size e, sürprizim var. Anahtarımız e, kiralık daire iki artı bir Bolu e, Merkez Aktaş Mahallesi, pardon Karaçayır Mahallesi'nde. E, bu Karaçayır Parkı'nın hemen karşısında nezih bir e, binada aile apartmanında iki artı bir dairemiz var. Dairemizi açıyoruz. E, burası dairemiz e, iki artı bir e, kombili, cam balkonlu, küçük, e, şirin bir daire. Şurası girişi, bakın görüyorsunuz. Ben şöyle geleyim. Evet, burası girişi, kapımız görüyorsunuz. Girişimiz. Böyle girdik içeri. Burası girişimiz. Yani hol diyoruz buraya. Böyle görüyorsunuz. Evet, şimdi şu burada bir odamız var. Burası misafir odası, çocuk odası veya işte toplantı çalışma odası gibi kullanılabilir. Böyle geliyoruz. Odamızı şöyle size alım olarak göstereyim. Görüyorsunuz. Yerler parke. Boyalarımız, boyamız temiz. Ee, burada uydu sistemimiz var. Tamamen uydu sistemi, T V e, ağı. Burada işte telefon artı, evet, burada bir prizimiz var. Burası e, bir kapı, güzel bir kapı, kaliteli bir kapı. Görüyorsunuz. Şu şekilde şey de değil, pürüzlü değil. Evet, boyası falan gayet iyi. Temiz bir daire. Bu peteğimiz, kombili burası demiştim zaten. Şöyle geliyoruz. Evet, balkona çıkıyoruz. Burası bir balkon. Yani cephemiz bizim batıyı görüyor. Batı ve güneyi görüyor arkadaşlar. Değerli müşterilerim. Bakın görüyorsunuz, burası artık Karaçayır Luna Parkı diyoruz. Bir de Karaçayır Parkı. Burası e, Bolu'nun Karaçayır Parkı. Yani ailenizle, çocuklarla, çocuklarınızla, ailenizle beraber rahatla gelip burada e, gününüzü, vaktinizi geçirebiliyorsunuz. Evet, şu heykeli hatırlarsınız. Bu e, Melih, e, futbol takımında oynayan arkadaşımızın e, heykeli. Bu şekil görüyorsunuz. Burası e, konut, site, Köroğlu sitesi diyorlar. Tamamen ailenin, aile oturduğu bir muhit. Hemen bu tarafta zaten marketler, alışveriş yerleri falan var. var. Hemen bu tarafı görüyorsunuz. El, elimle işaretlediğim yer, bu tam okla işaretlediğim yer, orası çarşı merkezi, cadde, İzzet Baysal Caddesi diyoruz. Evet arkadaşlar, bu daire e, bizim yetki alanımızda. E, Ayşegül e, Putin e, bizim emlak danışmanımız, gayrimenkul danışmanımız. Onunla irtibata geçeceksiniz. O size beni yönlendirecek. E, ayrıca kendisine ilgisinden dolayı teşekkür ediyorum. Bu cam balkon, yani iki balkonlu. E, karşıdaki cam balkonu var. Kombiyi görüyorsunuz. Orada kombimiz var. Evet. Doğalgaz sistemiyle e, ısınıyor burası. Evet. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Çıktık geldik tekrardan. Evet. Şimdi burası dediğim gibi ee, ikinci odaya geçiyoruz arkadaşlar. Burası dediğim gibi üç artı birdi. İkinci, ikinci, pardon, pardon, pardon. İkinci odamız burası sanırım çocuk odası. Evet. Burası yatak odası. Yani ee, yani nasıl söyleyeyim? Küçük çekirdek bir aile rahatlıkla oturabilir. Bakın küçük çekirdek bir aile rahatlıkla oturabilir. Meslek sahibi, bilinçli, e, tek başına yaşayan, kariyer e, yapmış meslek sahibi e, kişilere de verilebilir. Onları söylüyorum. Evet. Burası da sa-, e, yani salon diyoruz ve de mutfağımız açık mutfak arkadaşlar. Bu e, açık mutfak görüyorsunuz. Salonumuzla beraber işlev görüyor. Genelde artık insanlar e, bu tarz yerleri de tercih ediyorlar ve ağırlıklı olarak da tercih ediyorlar. E, görüyorsunuz mutfak dolabımızı. Gerçekten e, kaliteli malzeme kullanılmış. Bir de e, yaylı sistem mesela görüyorsunuz. Kendi kendine kapanıyor. Şu dörtlü doğalgaza bağlı dörtlü ocağımız. Çakmaklı dörtlü ocağımız görüyorsunuz. Evet, mutfak dolabımız bu. Gayet temiz. Ee, herhangi bir zararı, kırığı, döküğü yok. Güzel. Doğalgazı görüyorsunuz hattı. Böyle geliyor buradan buraya bağlanıyor. Yani bağlı bir şekilde. Ha, arkadaşlar elektriğimiz, e, doğalgazımız ve suyumuz e, tahliye edildiğinden burası e, borcu ödenmiş, tahliye edilmiştir. Yani gelen kişi, oturacak e, kişi, müşterimiz buraya mutlaka e, resmi olarak faal bir şekilde kullanabilmesi için e, yerimizi e, sarfiyat alabilmesi için mutlaka abone olması gerekecek. Evet, burası e, salon ve mutfak kısmı, yani açık mutfak dediğimiz bölüm. E, görüyorsunuz gayet geniş, biçimli, düzgün bir daire. Rahatlıkla burada salonunuzda misafirinizi ağırlayabilirsiniz. E, yemek masasını buraya yerleştirip bir konsept yapıp güzelce rahatlıkla da ihtiyaçlarınızı e, hem bu bölümden karşı burada da e, misafirinizi e, ağırlayabilirsiniz. Davet, davet edebilirsiniz. Evet. Şimdi tekrar e, cam balkonu olan yere çıktım. Burada cam balkonu görüyorsunuz. Burada cam balkonumuz. Kombimizi göstermiştik. Evet arkadaşlar. Dairemiz bu. Dediğim gibi o kutu gibi dedim ya. Kutu, şirin, güzel bir daire. Yani buraya e, biz gerçekten e, Yani şöyle nasıl söyleyeyim? Yani kendine değer verdiği gibi evine de değer verecek bir daire gibi geliyor bana. Yani e, o yüzden böyle e, bilir kişi, kendini bilen, e, düzgün e, birini arıyoruz inşallah. E, nizami, düzgün birini arıyoruz. E, dediğim gibi çekirdek bir aile oturabilir. Odalarımızı görüyorsunuz. E, ve meslek sahibi, bilken, olgun, e, bay bayan meslek sahibi biri de buraya yerleştirebiliriz. Ee, arkadaşlar ben e, Onur Agah Şahin, emlak danışmanıyım. E, tek işim Bolu Gayrimenkul e, şirketinde emlak danışmanı olarak e, faaliyet gösteriyorum. Bu benim ilk işim. E, ilk işim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani beni YouTube üzerinden, YouTuber üzerinden e, destekleyin. Desteklerinizi istiyorum. E, çünkü e, gerçekten işimi severek yapıyorum. Profesyonelce yapıyorum. E, kesinlikle e, işimi, mesleğimi e, e, başarı üzerine e, kurdum, endesledim. Niyetim de odur. E, o yüzden e, başarmaktan tarafıyım. E, sizlerin de desteğini bekliyorum. Abone olun. E, tek işim Bolu Gayrimenkul üzerinden e, yayınladığım, firmamın üzerinden yayınladığım e, yerlerime destek bekliyorum. Abone olmanızı istiyorum ve yorum bekliyorum. E, daha farklı yerlerde, e, daha farklı portföylerde sizlerle görüşmek için sabırsızlanıyorum. Şimdiden teşekkür ederim ilginizden dolayı. Hoşça kalın diyorum. Hepinize e, hayırlı, bereketli, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.